Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Yaygın Asitler ve Kullanım Alanları Test dokuz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda kimyasal bir madde ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. Buna göre bu kimyasalın formülü aşağıdakilerden hangisidir? Akü asidi dediğinde hemen çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Sülfürik asit akü asididir. Aynı zamanda higroskopik yani nem çekici özelliğe sahiptir. Asitlerin hemen hemen pek çoğu nem çekici özelliğe sahiptir. Ama biz akü asidinden e, sülfürik asit olduğunu cevabını çıkartmamız gerekiyor. Sulu çözeltisi halk arasında zat yağı şuradan da çıkabiliyormuş. Zat yağı dediğimizde yine sülfürik asit cevabına ulaşıyoruz. Kezzap, tuz ruhu, asetik asit, sirke asiti, hidroflorik asit, cam asiti şeklinde isimlendirebiliriz. İkinci sorumuzda yaygın olarak kullanılan alanı, e, kullanım alanı bulunan yukarıdaki asitlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? H C L kireç sökücü olarak kullanılır. Arkadaşlar kirecin yapısında kalsiyum karbonat vardır. Yapısındaki şu karbonat iyonundan dolayı bazik özellik gösterir. Onun için e, oluşan çaydanlıklardaki kireci asit ile yani hidroklorik asit, asetik asit gibi asitlerle rahatlıkla çökebil-, çözebiliriz. E, onun için bu ifade doğrudur. Nitrik asit patlayıcı madde yapımında kullanılır. E, nitrik asit arkadaşlar patlayıcı madde yapımında kullanılır. Nitratlı gübreleri hatırlayın. Nitrik asit dolayısıyla e, buradan da çıkarabilirsiniz. Hidroflorik asit de cam asiti olarak bilinir arkadaşlar. Cam işlemeciliğinde onun için kullanılır. Cama şekil vermek için kullanılır. Camla reaksiyona giren tek asittir. Üçüncü sorumuzda bileşik formülleri ve kullanım alanları eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? E, asetik asitimiz gıda katkı maddesi sirke. Şuradan çıkarttık. Buraya geldik o zaman. Hidroklorik asit evlerde temizlik maddesi tuz ruhu olarak kullanılırken e, hidroflorik asit ise cam ve seramik maddeleri aşındırmada, onlara şekil vermede kullanılır. Dördüncü soruda formik asit bileşiği ile ilgili yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Formik asit zayıf bir asit. Şurada C O O H grubu içeren asitler, bunlara organik asitler diyoruz. Bunların tamamı zayıf asittir arkadaşlar. Bu grubu yakaladığınızda bunlar kesinlikle zayıf asittir. Yaygın asiti karınca asiti olarak bilinir. Yaygın adı karınca asiti olarak bilinir. Bakır ile tepkime sonucu hidrojen gazı açığa çıkartır ifadesi yanlıştır. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna metallerine soy metaller diyoruz. Bunlar asitlerle reaksiyona girmez. Sadece şu üçü derişik nitrik asit, seyreltik nitrik asit ve derişik sülfürik asitle reaksiyona girer. Dolayısıyla bu ifade üç numaralı ifade yanlıştır. Böcek öldürücü ilaç üretiminde kullanılır. Suda iyi çözünen organik bir asittir. Organik bir asittir. O asitlerin tamamı suda iyi çözünürler arkadaşlar. Yani asitler suda iyi çözünürler. E, formik asit de hem moleküler olarak hem de iyonlaşması şeklinde su içerisinde iyi çözünür.
Beşinci soru, asitleri kullanırken verilen yargılardan hangileri doğrudur? Evet, hangileri doğrudur? Koklamaktan ve cilde temasından kaçınılmalıdır. Çünkü asit e, ciltteki suyu hemen emer. E, nem çekici özelliğe sahiptir. Orada tahriş edici özelliği vardır. Ondan dolayı cildi tahriş eder. Ambalajların üzerindeki tehlike sembollerine dikkat edilmelidir asitler. Tabii ki çünkü kimyasallarda olduğu gibi su ile karıştırılacaksa asit üzerine su eklenmelidir ifadesi yanlıştır. Bunların su içerisinde çözülmesi egzotermiktir. Onun için asit üzerine su eklerseniz çözülme egzotermik olduğu için ani ısınma olacaktır. Ani ısınmadan dolayı da etrafa asit sıçrayacaktır. Onun için de arkadaşlar tam tersi yapılır. Asitin üzerine e, su eklenmez, suyun üzerine yavaş yavaş asit eklenir. Altıncı soruda hidroklorik asit bileşiğinin sulu çözeltisiyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Tuz ruhu olarak biliniyordu hatırlarsanız. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Doğrudur. Asit olduğu için hidrojen ve klor iyonları bulundurur ortamda. Hidroklorik asit su içerisine atıldığı zaman kuvvetli bir asittir. Hidrojen artı bir, klor eksi bir şeklinde iyonlaşır. Veya bunun su içerisindeki iyonlaşma denklemini şu şekilde de yazabiliriz. Hidronyum iyonu artı bir, klor eksi bir şeklinde de yazabiliriz. Şu hidronyum iyonu hidrojen iyonu demektir. Bu ifade de doğrudur. Tuz ruhu olarak piyasada bilinir. Çamaşır suyuyla karıştırılarak evlerde temizlik ürünü olarak kullanılmalıdır ifadesi yanlıştır. Kullanılmamalıdır. Bu çamaşır suyuyla yani sodyum hipokloritle karıştırıldığı zaman e, zararlı olan, hidroklorik asit bunu karıştırdığımız zaman zararlı olan klor gazı açığa çıkıyor. Onun için bu ifade yanlıştır. Kireç çözücü olarak kullanılır. Dedik ki kirecin yapısını tekrar tekrar söyleyelim. Kalsiyum karbonat var. Dolayısıyla bazik özellik gösteriyor. Kireç çözücü olarak asitler kullanılıyor onun içinde. Yedinci soruda e, yukarıdaki özellikleri verilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Banyolarda küvet ve fayans temizliğinde kullanılır. Sanki hidroklorik asit ama bazılar da olabilir. Ambalajı üzerinde mikrop öldürücü özelliği vardır. O zaman hidroklorik asit olacak. Banyolarda küvet ve fayans üzerinde temizlik yapılırken kullanılır. Tuz ruhu e, annelerimiz kullanır. E, potasyum hidroksit potas kostiktir arkadaşlar. Sabun üretiminde kullanılır. E, kalsiyum hidroksit sönmüş kireçtir. E, metil alkol bu alkol. E, ilaç endüstrisinde çok kullanılıyor. Bir de sahte içki üretirken de kullanıyorlar maalesef. Amonyak da genel itibariyle temizlik malzemesi olarak kullanılır. Bir sonraki soruda şekildeki özdeş cam şişelerin içerisinde nitrik asit, sülfürik asit ve hidroklorik asit sıvısı bulunmaktadır. Ancak şişelerde hangi sıvıların bulunduğu belirtilen etiketlerde X, Y, Z yazmaktadır. Hangisi olduğu bilinmiyormuş. Nitrik asit var şişelerimizde, sülfürik asit var şişelerimizde ve hidroklorik asit var ama hangi şişede hangisi olduğunu bilmiyoruz. Buna göre X, Y, Z sıvıları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. X'in sulu çözeltisinin yaygın adı zaç yağı. Zaç yağı dediği zaman hemen X için H iki S O dördü yazacağız. X'imiz H iki S O dörttür. E, Y'nin amonyak ile tepkimesi sonucu patlayıcı özellik gösteren tuz oluşur. Y'nin amonyak ile tepkimesi sonucu amonyum nitrat, yani nitrik asit patlayıcı madde olarak kullanılıyor dedik ya, işte buradan kullanılıyor. Amonyak ile tepkimeye girdiği zaman hem gübre özelliği gösteren amonyum nitrat sıvısı oluşuyor hem de bu e, patlayıcı özelliğe de sahip. Dolayısıyla Y de nitrik asit olması gerekiyor. Z'nin sudkostik ile tepkimesi sonucu sofra tuzu oluşur. Bunun da sudkostik dediğimiz sodyum hidroksitle tepkimesi sonucunda hidrojenle O H suyu oluştururken geriye kalan sodyum artı bir ile klor da sodyum klorür yani yemek tuzunu oluşturacaktır. Dolayısıyla bu da hidroklorik asit olur. Dokuzuncu soruda tuz ruhu e, çözeltisi aşağıdaki verilen metal kapların hangisinde saklanabilir? Tuz ruhu hidroklorik asittir arkadaşlar. E, asitler metaller ile reaksiyona girer. Tuz oluştururken hidrojen gazı açığa çıkartır. Fakat asitler cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna metalleri. Bunlara soy metaller diyoruz. Soy metallerle reaksiyona girmez. Sadece şu üç tane soy metal bakır, civa, gümüşle derişik sülfürik asit reaksiyona girerken hem derişik hem de seyreltik nitrik asit reaksiyona girer. O zaman biz hidroklorik asiti hangisinde saklayabiliriz dediğine göre bakır metalinden yapılmış kapta saklayabiliriz. onuncu sorumuzda bazı bilgileri verilen X bileşiği ile hazırlanan sulu çözeltinin yaygın adı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Kuvvetli asit, karınca asiti, organik asitti bu. H C O O H formülüne sahip, kuvvetli değil. Bakır, civa, gümüş gibi metallerle N O iki gazı açığa çıkartıyorsa, çıkartıyorsa o zaman iki asit olabilir. Ya sülfürik asit olacak ya da nitrik asit olacak. Ee, dolayısıyla sülfürik asitin reaksiyonundan S O iki gazı açığa çıktığına göre nitrik asitin reaksiyonundan da N O iki gazı açığa çıkar. Yani cevabımız kezzaptır. Amonyak ile tepkime sonucu amonyum nitrat patlayıcı maddesi oluşuyor. Sistematik adı nitrik asit. on birinci sorumuzda asetik asit bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Asetik asit sirke asidi, yüzde beşlik çözeltisini günlük hayatta sirke olarak kullanıyoruz. Yaygın adı sirke asidi. Cilde temas ettiğinde ciltteki suyu çekerek asit yanığı oluşturur. Onun derişiği oluşturur. Yani asitlerin genel özelliği. Magnezyum metali ile etkileşerek hidrojen gazı açığa çıkar. Asitler metallerle reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkar. Ee, doğrudur bu ifadede. Metallerle e, asitlerin reaksiyon vermediği metalleri tekrar hatırlayalım. Bakır, civa, gümüş, platin ve altın, bunlar asitlerle reaksiyona girmiyor. Şu üç tanesi nitrik asitin hem derişik hem seyreltiği, sülfürik asitin derişiğiyle reaksiyona giriyor. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.